Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'ndan beklenen açıklama az önce geldi. Yayınlanan gece yarısı duyurusunda Sağlık Bakanlığı on bin dokuz yüz sürekli işçi alımı yapacağını bildirdi. yirmi iki Mart ile yirmi yedi Mart tarihleri arasında ilana başvurular alınacak. Ee, yani başvurular bugün başladı an itibariyle. Başvurular İşkur üzerinden alınıyor arkadaşlar. Şu şekilde e s u b nokta iskur nokta gov nokta t r adresine gittiğinizde iş arayan kısmı karşınıza çıkacak. Burada giriş kısmına tıklayıp T C kimlik no ve şifrenizle giriş yapmanız gerekmektedir. Eğer İşkur girişiniz, İşkur kaydınız yoksa şurada yazan E-Devlet giriş kısmından da tıklayarak E-Devlet adre-, e, bağlantısına gidebilirsiniz. E-Devlet kısmından giriş yaptıktan sonra şu şekilde bir panel karşınıza çıkacak. E, panelde iş ilanları yazıyor. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Tabii sayfa biraz geç açılıyor. Buna tıkladıktan sonra şu şekilde iş arama sayfası karşınıza çıkacak. Burada iş yeri türü, şu şekilde iş yeri türü yazan kısımda kamuyu işaretleyip ara butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir e, seçme yapmanıza gerek yok. Yani isterseniz il seçebiliyorsunuz, ilçe seçebiliyorsunuz. Ama e, çok da mühim değil. Yani il seçimi yapmanız gerekiyor çünkü ikamet şartı var ilanda. E, ara kısmına tıkladığınızda şu şekilde ilanlar karşınıza çıkıyor. Sağlık Bakanlığı, Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, işte temizlik görevlisi alımı Aksaray'a, Amasya'ya, Antalya, Adana. Hepsi bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Diyelim ki mesela şuradan bir tanesine girelim. Burada başvuru yapmak için şu şekilde en alta gelip şurada iş ilanlarında aranan şartların tamamını taşıdığını beyan ederim kısmını tıklayıp şurada başvuru kısmına tıkladığınızda ilana başvuru yapmış olacaksınız arkadaşlar.